Ben şu anda benim duruşum iyi mi?
Çok iyisiniz Cumhurbaşkanım.
Yani burası mı çekecek, sen mi çekeceksin?
Evet evet. Bu, bu burası çekecek efendim.
Ha.
Beşten geriye doğru sayıyor şu an.
Ha. Duruşum iyi değil mi ya? Duruşum iyi değil ya.
Abi şu an çekiyor zaten. Çekti mi? Başkanım bir bakın isterseniz, beğenmezseniz bunu silebiliriz.
Bakın istersen. Yeniden de çekelim.
Bu beğendiğim bir şey değil.
Tamamdır. Hemen siliyorum.
Şey,
üç, iki, bir, sıfır. Şimdi bir pozunuzu daha çekecek. üç, iki, bir, sıfır.
beğendin mi?
Evet, ben evet.
Güzel oldu mu?
Sizin olduğu için daha güzel oldu şu an.
Ha, güzel.
Tamamdır. Bir fotoğraf baskısı olarak.
Senin pozun acayip.
Her zaman çok yakışıklı.
Sen çok güzel çıkmışsın.
Teşekkür ederim.